Bugün sizlere kısa ama önemli bir video çekmek istiyorum. Bugünün videosu sizlerle beraber genellikle Bitcoin ve Solana'ya odaklanacağım. Benim bu hafta trade dediğim coinlere yani. Şu anda Bitcoin'in fiyatının yükseldiğini söyleyebilirim sizlere. Ancak Bitcoin'in fiyatı daha da yükselmeden önce ben bir geri çekilme bekliyorum açıkçası. Şu anda Bitcoin neredeyse 67.000 dolar seviyesindeyken ben Bitcoin'de küçük bir short pozisyon açmak istedim. Bunun sebebi ise Bitcoin'in dediğim gibi geri çekileceğini düşünmem. Bakalım Bitcoin hangi seviyelere doğru geri çekilecek. Şu anda açık olan bu işlemimin, bu short pozisyonun biraz da kârda olduğunu görebilirsiniz. Ben buna açıklık getirmek istiyorum ki bu short işlemim benim kısa vadeli bir işlem, kısa zaman diliminde açtığım bir işlem. Kesinlikle Bitcoin'in uzun vadeli fiyatının yükseleceğini ben de düşünüyorum. Ancak kısa vadede buradaki kâr alma noktam 64.750 dolar seviyesi. Ve stop loss noktam ise 78.000 dolar seviyesinin biraz üzerinde bulunuyor. Bakalım bu seviyeleri neden koydum? Bu seviyeler neleri temsil ediyor? Onları grafikte inceleyelim. Ben kısa vadede açtığım bu short işlemime güveniyorum açıkçası. Şu anda bence kısa vadede Bitcoin'de boğasal olmamıza gerek yok. Bence kısa vadede fiyatta bir düşüş gözlemleyeceğiz yakın bir süre içerisinde. İnsanların şu anda hatta boğasal hamleler yapması, mesela Bitcoin'de bir long pozisyon açmaları bence gerçekten riskli. Ben uzun vadede dediğim gibi Bitcoin'in fiyatını kesinlikle yükseleceğini düşünüyorum. Bu boğa döngüsü de yeni bir all time high seviyesini göreceğimize kesinlikle inanıyorum. Belki de 100-150 bin dolarları burada görebiliriz diye düşünüyorum. Ancak önümüzdeki birkaç gün içerisinde ben Bitcoin fiyatında bir geri çekilme bekliyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Bakalım o seviyeler nereler? Hadi inceleyelim. Öncelikle Bitcoin'in ben bu grafik üzerinde daha önceden destek seviyesi olarak kullandığı ancak güçlü bir seviye olduğunu bildiğimiz bir direnç seviyesine karşı karşıya olduğunu görebiliyoruz. Sadece tek direnç seviyesi Bitcoin'in karşı karşıya olduğu bu nokta değil. Aynı zamanda burada Fibonacci'yi de kullanarak daha başka direnç seviyelerinde Bitcoin'in karşısında olduğunu görebiliyoruz. Buradan ben bu Fibonacci seviyelerinde bir direnç seviyesi olarak çalışacağından emin olduğumu söyleyebilirim sizlere. Aynı zamanda aşağıda RSI'de baktığımızda RSI indikatörünün de gerçekten çok şişmiş olduğunu görüyoruz. Bunlar bizlere aslında ayısal sinyaller veriyor kısa vadede. Dediğim gibi benim burada fiyat beklentim, yani Bitcoin'in geri çekilmesini beklediğim fiyat 64.750 dolar seviyesi. 64.750 dolar seviyesi zaten benim kâr alma noktam olarak da bulunuyor. Burada hatta benim işlemime de baktığımızda 64.750 dolar seviyesine, yani kâr alma noktamıza gelirse bu işlem, ben bu işlemden yaklaşık olarak 18.000 dolardan biraz daha fazla bir para kazanacağım. Ben bu işlemlerimi Bybit borsası üzerinden açıyorum. Sizler kimlik doğrulama ile ilgili bir sıkıntınız yoksa sizlere Bybit borsasını önerebilirim. Ancak kimlik doğrulaması yapmak istemiyorsanız borsalarda sizlere bu sefer de tavsiyem BloFin borsası olacaktır. BloFin borsasında da aşağıda benim bağlantıma kayıt olarak hem sizler depozit bonuslarından faydalanabilirsiniz hem de sizler kayıt olduğunuz için ben de sizin bonuslarınızdan faydalanabiliyorum. Böylece bir kazan kazan durumu oluşuyor. Ve merkeziyetsiz bir borsada işlem yapmanın da ayrıcalığına erişmek istiyorsanız Apex Pro borsasının da bağlantısını aşağıda bıraktım. Apex Pro borsasına direkt MetaMask cüzdanınızı veya diğer herhangi bir kripto para cüzdanınızı bağlayarak işlem yapmaya başlayabiliyorsunuz.
Dediğim gibi grafiklerde 64.000 dolar seviyesine kadar Bitcoin'in ben kısa vadede gerileyebileceğini düşünüyorum. Böyle bir düşüş olmasını bekliyorum. Bu yüzden zaten bir short pozisyon açtım. 64.000 dolar seviyesinde 0.5 Fibonacci seviyesini görüyoruz. Bence orada güzel bir destek seviyesi oluşturacaktır. Ancak tek destek seviyemiz orası değil. Aynı zamanda burada bir destek seviyesi daha bulunuyor. Ben Bitcoin'in de buradaki destek seviyesini güzel bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum. Ancak dediğim gibi 64.000 dolar seviyesine kadar inmemizi bekliyorum kısa vadede. Bence bu seviyeye kadar Bitcoin gerileyecektir. Tabii ki de bunlar benim düşüncelerim. İsterseniz beni dinleyebilirsiniz veya isterseniz dinlemeyebilirsiniz. Ancak herhangi bir işlem açmadan önce lütfen kendi araştırmanızı da yapın. Aynı zamanda benim açık olan bir Solana long pozisyonum da vardı biliyorsunuz. Eğer kanalımdaki videoları izliyorsanız Solana'da büyük bir long pozisyonum vardı. O işlemi de kapattım. O işlemi yaklaşık toplamda 50.000 dolara yakın bir karla kapatmış bulunuyorum. Solana'daki long pozisyonumu da böylece sizlere göstermiş oldum nasıl bir sonuç olduğunu. Aynı zamanda yaklaşık olarak 4 gün önce Twitter'da bir tweet paylaştım sizlerle beraber. Bu tweette Bitcoin'de bir kırılım yaşanabileceğini, Bitcoin'in bir omuz baş omuz formasyonunda bulunduğunu, bu yüzden Bitcoin'deki bir harekete karşı hazırlıklı olmanız gerektiğinden bahsettiğim bir tweet paylaştım. Bu tarz tweetlerimden haberdar olmak istiyorsanız beni Twitter'dan Marzell Crypto adresinden takip edebilirsiniz. Böylece ben grafiklerde ne görüyorsam genellikle ilk Twitter'da paylaşıyorum. Sizler de böylece Twitter'da benim gönderilerimi takip ederek kriptodan haberdar olabilirsiniz sürekli. Şimdi burada Solana grafiğine baktığımızda ben Solana'nın durumunun da Bitcoin'e benzer olduğunu düşünüyorum. Eğer Bitcoin'de bir geri çekilme yaşanırsa Solana da kesinlikle bundan zaten negatif yönde nasiplenecektir diye düşünüyorum. Burada Solana'da aynı zamanda incelemek istediğim bir noktada Fibonacci seviyeleri. Çünkü ben ne zaman analiz yapsam her 10 analizimden 8'inde Fibonacci'lerim doğru çıkıyor. Yani burada kesinlikle fiyat aksiyonu Fibonacci'lerle %80 hatta %100 uyumlu çalıştığını söyleyebilirim sizlere. Solana'nın da burada aslında Fibonacci seviyelerinden direnç seviyeleriyle karşı karşıya olduğunu söyleyebilirim. Burada altın oran dediğimiz seviyeyle karşı karşıya Solana. Bence kısa vadeli açtığınız Bitcoin olsun, Solana olsun veya diğer altcoin'ler olsun işlemlerde kısa vadeli artık bence biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle long veya short pozisyonlarımızda ekstra dikkatli olmamız gerekiyor.
Maybe over the weekend.
Ancak bir şeyde açıklık getirmek istiyorum.
Down that.
Bitcoin eğer 67.000 dolar seviyesini tutabilir, bir destek seviyesine çevirir, üzerine belki birkaç tane günlük mum veya bir tane haftalık mum kapatabilirse ben bu sefer tekrardan Bitcoin'de kısa vadede de longlamaya başlarım. Bu sefer bu açtığım short pozisyonların hepsini kapatırım ve tekrardan kısa vadede long pozisyon aramaya devam ederim Bitcoin için.
Like
Tabii ki bu dediklerim Bitcoin için geçerli olduğu kadar Solana için de geçerli. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma aşağıdan abone olup devamında çanları açarak görebilirsiniz. Böylece video yüklediğimde haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
like button is hit before you go if you haven't. Share it with a friend, share it on Telegram, share it on Twitter. We need to let more people know about this channel. Your support and this community is growing, and you're doing a great job in helping that happen. So thank you to you. See you very soon on another video. Enjoy the rest of your weekend. Bye-bye.